Evet arkadaşlar. Buradan bahçemize giriyoruz. Arsamız 235 metrekare. Müstakil. Tek başına. Tabi peyzaj düzenlemesi olacak. Buradan böyle. Bu salon görünümü. Burası salon. Dıştan görünümü. Burası da mutfak. Şimdi binamıza bu yan taraftan kaldırımdan yürüyoruz. Burası daireye giriş kapısı. Burası su deposu. Ruhsatta mecbur istiyorlar. Burası da arka bahçemiz. Burası arkadan görüntüsü. Evet. Buradan dairemize giriyoruz. Burası bir çamaşır odası. Onun hemen yanında tuvalet. Ekstra bir de duş koyduk. Seramikler 60'a 120 komple. Zeminden ısıtma. Komple zeminden ısıtma. Evet, burası salon. Şöyle geniş bir salonumuz var. Şöyle bir portmantomuz var. Hemen salonun yanında burası mutfak. Birinci kalite. Ankastremizi koyacağız.
İşte böyle. Komple spot, led. Burası alt katımız. Buradan merdivenlerden çıkıyoruz. Çıkarken tabi merdiven aydınlatmalarımız otomatik yanıyor. Çıktığımızda hemen sol tarafta bir kiler. Tam karşımızda güzel, geniş, aynı şekilde spot aydınlatma. Böyle güzel bir odamız. Bu da yan yatak odasının cam balkonu. Evet, geri döndük. Bu da merdiven aydınlatmamız. Burası ikinci tuvalet, banyo, duşakabin. Lüks, güzel. Buranın hemen yanında şöyle güzel, çok aydınlık çocuk odası. Hemen yanında ebeveyn odası. Burası giyinme. Giyinme odası. Burası ebeveyn banyo. Tuvalet, duş işte. Duşakabin. Hemen ebeveyn odamıza geçiyoruz. Çok hoş. Ebeveyn odası. Balkonumuz efsane. Komple cam balkon. Balkonumuzda yerden ısıtma. O yüzden cam balkon yaptırdık. Bütün camlarımız panjurlu, otomatik. Yani otomatik panjur var hepsinde.
Alan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun inşallah. Çıkıyoruz. Işıklarımızı söndürüyoruz. Binamızın kullanımı 160 metre. 170 metre harici bahçemiz var. Bina kullanım alanından sonra 170 metre bahçemiz var. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Malzemelerimiz birinci kalite. Görüntülü diyafona kadar antenimiz, internetimiz hepsi bağlı. Alan kişiye hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kendinize iyi bakın, esen kalın.